Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd Rahman Rahim Allah'a aittir. Salatü selam olsun Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a. Selam olsun Hazreti Adem'den bugüne kadar tağutları reddeden muvahhid Müslümanlara. Geçen haftaki dersimizin özetini verdikten sonra bu akşam on birinci bölümden devam edeceğiz. Geçen hafta Allah Azze ve Celle için sevgi ve dostluk olmadıktan sonra orucu, namazı ne kadar çok olursa olsun hakiki manada imanın tadına varamamış, iman etmemiş olur yönüyle rivayetleri gündeme getirmiştik. Yani Allah Azze ve Celle'yi dost, Allah Azze ve Celle'yi dost edinenleri dost bilmedikten sonra diyor rivayette, ne kadar ibadeti çok olursa olsun, orucu, namazı, efendim zekatı, infakı iman etmemiş sayılır diyor. Sonra İsa Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'nin dostlarının vasıflarını anlatması ile ilgili rivayeti gündeme getirmiştik. Rivayette dünya nimetlerini kalbe indirmemek ve ölümü çokça düşünmekle ilgili konular gündeme gelmişti. Aynı konu üzerinden, yani İslam'a göre dost ve düşman konusuyla alakalı rivayetleri okumaya devam edeceğiz. Ata bin Yesar rivayet etmiştir. Musa Aleyhisselam şöyle dedi: Ey Rabbim, kıyamet gününde arşın gölgesinde sığınacak olan gerçek ehlin kimdir? Yüce Allah, onlar elleri bol ve kalpleri temiz olanlardır. Celalim için birbirlerini severler, anıldığımda beni zikrederler. Beni zikrettiklerinde ben de onları zikrederim. Onlar şiddet ve zorluk esnasında abdest alırlar. Kartalların yuvalarına döndükleri gibi zikrime dönerler. Çocukların insan sevgisine düşkün oldukları gibi benim sevgime düşkün olurlar. Yasaklarım ihlal edildiğinde köşeye sıkıştırılmış kaplan gibi öfkelenirler. Bu rivayette arşın gölgesinde gölgelenecek olanların vasıfları gündeme geliyor. Rivayette geçen elleri bol meselesi, yani eli bol maksattan sebep infak etmesi, insanlara yardım etmesi vesaire. Eli, eli bol meselesi bu yönüyle değerlendirilebilir. Kalplerinin temiz olması da kardeşler günümüzde anlatıldığı gibi ibadetsiz bir kalp temizliği, ne yaparsa yapsın veyahut da ne yapmasa yapmasın, yani hiç amel etmese, hiç ibadet etmese, sadece diliyle Allah Azze ve Celle'ye inandığını söylese, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olduğunu söylese, hatta daha ileri götürüyorlar. Şunun gibi namaz kılmaktansa kalbim temiz olsun, şunun gibi başörtüsü giyeceğime, çarşaf giyeceğime kalbin temiz olsun gibi boş lakırdılarla insanlar kendi kendilerini efendim tatmin etmeye çalışıyorlar. Sonra rivayette çocukların insan sevgisine düşkün oldukları gibi benim sevgime düşkün olurlar meselesine gelince kardeşler, çocuk çocuğun mesela babaya karşı sevgisiyle değerlendirdiğimiz zaman bu konuyu, mesela çocuk diyelim ki iki yaşında, üç yaşında bir çocuk düşünelim. Babasına çok düşkün veyahut da annesine çok düşkün. Az bir ayrı kalsa bir gün veyahut da belli bir zaman, mesela babası işe gitse, akşamleyin işten geldiğinde Çocuk o babasını kapıda gördüğü an yüzünün rengi değişiyor, efendim yanaklarında gülücükler atıyor, hatta ellerini çırparak ne yapıyor? Babasının üzerine atılıyor. İşte rivayette tarif edilen çocuğun sevgisinden daha fazla diyor Allah'ı severler. Kim bunlar? Allah Azze ve Celle'nin dostları. Allah Azze ve Celle'nin dostlarındaki olması gereken vasıf. Hatta ne diyelim biz genel yönüyle Allah'a iman meselesiyle beraber değerlendirdiğimiz zaman bir çocuğun babasını sevmesinden daha fazla. Tersini düşünebiliriz. Bir anne babanın çocuğuna olan düşkünlüğünden, çocuğuna olan muhabbetinden daha fazla Allah Azze ve Celle'yi sevecek, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ı sevecek. En son da rivayette geçen yasakların ihlal edildiğinde buğz ederler, nefret ederler, öfkelenirler. Peki yasaklar nasıl ihlal edilir? Yasaklar en bariz örneğiyle devletler tarafından, devletlerin eliyle yasaklar ihlal edilir. Yani Allah Azze ve Celle'nin yasakları, haramları helalleşir, helalleri de haramlaşır. Doğru olanlar yanlış olur, yanlış olanlar doğru olur. Bu mesele gündeme geldiğinde Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın bir rivayetinde Müslümanlar bir münkeri gördüklerinde eliyle müdahale eder, diliyle müdahale eder, gücü yetmezse kalbiyle buğz eder, ondan sonrasında da iman yoktur. Rivayetiyle değerlendirdiğimizde gücü yetmeyen Müslümanlar ne yaparlar? Bu ihlal edilen haramlara Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın bu rivayetiyle değerlendirdiğimizde kalplerinden ancak buğz edebilirler. Çünkü ellerinden bir şey gelmeyen meseleler gündeme geldiğinde. Musab bin İmran şöyle dedi. Ebu Süleyman Ettarani'nin şöyle dediğini duydum. Allah'tan bir an gafil olmama karşı baştan sona dünya benim olsa ve ben bunu hayır yolunda harcasam yine de beni memnun etmez. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle'den bir an gafil olmak. Bir an, yani bu bir dakika diyelim, bir saniye diyelim, zaman önemli değil. Bir an ifadesinden anlıyoruz ki kısa bir zaman. Allah'tan kısa bir zaman gafil olmaktansa bütün dünyalıklarımı, elimde ne varsa hepsini vermem ondan daha iyidir diyor. Demek ki ne anlıyoruz burada? Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden, herhangi bir emrinden. Mesela Allah Allah düşürmesin anlatacağım yanlışa hiçbir mümini, hiçbir Müslümanı, namazı geç geç vakte bırakmak, namazı geç kılmak. Yani namazsızlık ifadesini kullanmıyorum çünkü hiçbir Müslümana namazsızlık ifadesi kullanılmaz. Kesinlikle. Eğer bir müminde, bir muvahhidde Allah'ın dinini kabul etmiş, Allah'ın şeriatını kabul etmiş, Allah'ın nizamını, Allah'ın kanunlarını yeryüzünde hakim olsun diye isteyen, mücadele eden, niyeti olan bir muvahhidde namazsızlık ifadesi kesinlikle uymaz. Böyle bir şey olamaz yani. Onun için Allah'tan gafil olmayı şöyle değerlendirelim. Bir namazı geç kılmak, ertelemek, vaktinde kılmış ama geç kılmış. Mesela namazın en önemlilerinden ikindi namazı, çünkü orta namaz diye de ifade ediliyor. Asır suresindeki Vel Asr suresini de tefsirinde orta namaz diye geçen ifadeyi görüyoruz. İkindi namazı ile alakalı. Bir de ikindi vakti insanların böyle akşama doğru çalışan insanların elinde iş var. En çok burada gaflete düşülüyor desek yanlış söylemiş olmayız. Çünkü iş elbiseleri var üzerinde.
Elbiseleri kirli, tozlu, topraklı neyse. Şu elimdeki işi bitireyim, ondan sonra elimi yüzümü yıkarım, abdest alırım, temiz elbiselerimi giyerim, ondan sonra namazı kılarım. Özellikle kış aylarında. Yani yüzde seksen böyle oluyor desek yanlış olmaz. Onun için Allah'tan gafil olmayı bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman şöyle yorumlayalım. İkindi namazı kerahatten aşağıya düşürmektense bütün dünyalık elinden gitsin. Evin, araban, barkın vesaire vesaire, malın, mülkün elinden gitse daha iyi. Allah'tan bir an gafil olmaktansa elimde avucumda ne varsa bütün dünyalık elimden yok olsa elimden bunları harcasam daha iyidir diyor ya. Böyle değerlendirelim. Demek ki bir de Allah Azze ve Celle'den gafil olmamanın ikinci yolu. Sen, sana ahireti hatırlatacak olan kişilerle oturup kalkacaksın. Allah'ın dostlarıyla hemhal olacaksın. Onlarla muhabbet edeceksin. Onlarla ziyar, ziyaretleşeceksin. Onlarla birlikte olacaksın. Seni ahiretinden alıkoyan hiç kimseyle efendim beraber olmayacaksın. E şimdi bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman kardeşler e ne yapacağız o zaman? Etrafımızdaki İslam'ı bilmeyen, hatta kendilerini İslam'a nispet eden, itikatlarında şirk, küfür, bid'a, hurafe, İsrailiyat olan akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, etrafımızdaki insanlarla beraber olmayalım mı? Bunlarla oturup kalkmayalım mı? Bunlarla ziyaretleşmeyelim mi? Bunu demek istemiyorum. Yani senin hedefinde böyle olan insanlara İslam'ı götürmekse niyetin, böyle olan, bu tarif ettiğim İslam'la alakası olmayan insanlara İslam'ı hatırlatmaksa sen diğer dostlarınla, dostlarından daha fazla zaman ayır onlara. Niye böyle yaparsan ahiret açısından daha kârda olursun. Demek istediğim, sen kendine benzetemediğin etrafındaki insanlarla, kendine benzetemediğin, hatta biraz da onlara benzemeye kaymışsan eğer onları tamamıyla terk edeceksin. Mesela Allah korusun, yani Rabbim günahlarımızı affetsin, bağışlasın. Bundan yirmi beş sene evvel tevhidi ilk böyle kavradığımız dönemlerde heyecan dorukta, heyecan zirvedeydi. Çay ocaklarında, akraba ziyaretlerinde, şurada burada bazen İslam'ı anlatacağım diye karşımdaki insana imanı götüreceğim, imanına vesile olacağım diye Rabbim affetsin namazları geciktiriyordum ben mesela. Yani bakın çok ciddi bir yanlışlık. Anlattığın insanın hidayeti senin elinde mi ki Allah'a kulluktan ayrı, ayrılacak kadar o dereceye götürüyor beni. Yani bu illaki bende değil, birçok insanda da gündeme gelmiş olabilir. Allah muhafaza. Yani hata da bizler için, hatalarımızı öğrenip hatalarımızdan vazgeçeceğiz. İslam'ın şeyi bu, güzelliği bu, güzel yönü bu zaten. Dediğim gibi eğer insanlara tebliğ etmek, dininden taviz vermeden, anlattığın insan senin dininden bir şeyler götürmüyorsa, bir şeyler almıyorsa, karşındaki insanı tabiri caizse cennet yoluna koyabileceğim diye kendini cehennem yoluna da koyma. O dengeyi herkes kendisi yapar.
Ebu Üyeyne'nin kölesi Vasıl'dan nakledilmiştir. Muhammed bin Vasıl ile beraber Merve şehrindeydi. Ata bin Müslim oğlu Osman'la birlikte ona geldiler. Ata Muhammed'e dünyada hangi amel daha üstündür diye sordu. Muhammed arkadaşların birbiriyle iyilik ve takva üzere sohbet etmesi ve kardeşlerle konuşmasıdır. Böylece Allah onların arasındaki uyuşmazlığı giderir. Birbiriyle buluşurlar ve irtibat halinde devam ederler. Karınlarının, midelerinin kölesi olan ihvanlarla konuşmanın, arkadaşlarla sohbet etmenin hiçbir faydası yoktur. Çünkü bu durumda olanlar birbirlerini ahirete karşı zayıf duruma düşürürler dedi. Ata şöyle dedi. Ey Abdullah, ben çocukken namaz kılıyordum. Bana at üzerinde bir kişi gelerek şöyle dedi. Ey çocuk, iyilik ve takva üzere ol. Çünkü iyilik ve takva imana götürür. Yalan ve fucurdan sakın. Çünkü yalan ve fucur ateşe götürür. Sonra devam etti. Ey kardeşim oğlu, Allah'ın dostlarıyla arkadaş ol. Allah dostlarını ner- nereden bilebilirim dediğimde Allah'ın dostları akıllıdır, zekidir, ihtiyatlıdırlar. Allah'ın rızasına koşarlar. Allah'ı murakebe ederler. Bu özelliğe sahip birilerini bulursan onlara yaklaş. Çünkü onlar Allah'ın dostlarıdırlar dedi. Ona nifak, yalan ve fucur ehlini nasıl tanıyabilirim dediğimde ise onlar öyle bir kavimlerdir ki gördük, göründüklerinde kalbin onları reddeder. Aklın kabul etmez. Onları dinlediğinde güzel ve etkili sözler işitirsin. Fakat o sözlerde bir fayda yoktur. Sakın terslik ehliyle arkadaşlık kurma dedi. Terslik ehli kimdir dediğimde sünnet ve kitaptan ayrılanlardır. Onlar heva ve heveslerinin kölesidirler. Onları yan gelmiş yatıyor görürsün. Kalpleri ise birbirlerine lanet eder. Onlardan çekin ve yüz çevir. Namaza devam et. Allah'ın haramlarına yaklaşma. Allah'ın nafile Allah'a nafile ibadetle yaklaş dedi. Yani bu rivayette de kardeşler gördüğünüz gibi yine hep yani sürekli Allah Azze ve Celle'nin dostlarıyla yani Müslümanlarla beraber olmanın, Müslümanlarla hemhal olmanın e, efendim sonuçlarını yine gündeme getiriyor. Yani özellikle tevhidi gündeme getirdiğimiz zaman başta akrabalarımız olmak üzere insanların hemen renkleri e, efendim değişiyor, kaşları öne eğiliyor, neredeyse seni kovacak gibi oluyor akraba ziyaretlerinde. E bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman gerçekten muvahhid şahsiyetlerle de bir araya geldiğimiz zaman yani en azından bir iki ayet gündeme geliyor, bir iki hadis gündeme geliyor. Efendim e, bir bilgi konuşuluyor, İslam konuşuluyor, ilim konuşuluyor. Ama bunun da tersi olursa, Müslümanların arasında bunun da tersi olursa, muvahhidlerin arasında bir araya gelip de sevmedikleri yönleri gündeme getirirlerse, bir araya gelip de birbirlerine karşı ilim yarıştırmasına, cemaat yarıştırmasına, hoca yarıştırmasına yönelirlerse, birbirlerinin et, e, efendim gediğini, eksiğini gündeme getirirlerse, git senden rahatsız olan müşriklerle otur, onlara da bir iki kelime cümle anlat, anlatmaya çalış. Müslümanlarla Beraber olmaktansa böyle yapman daha ehven olur. Öbür, öbür yönlü çünkü daha fazla günah kazanırsın. Yani birbirinizi yarıştırmaya girişirseniz Allah muhafaza ilim yarıştırmaya girer bu. Müçtehitlerin ortaya koymuş olduğu konuları efendim incelemeye, ayıklamaya kadar sizi götürür ve yanlışa sevk eder. Fayda kazanacağım derken zarar etmiş oluruz Allah muhafaza. Osman bin Umare anlatıyor. Bir gün Basra'da Abdülvahid bin Zeyd'in arkadaşlarından on kişiyle yola çıktık. Denize açıldık. Sonra bir grup yolcuyla birlikte yolumuza devam ettik. Nihayet bir seraba vardık. Karaya çıkınca camiye gittik. Kendi aramızda riyadan, riyadan bahsetmeye başladık. Ve dedik ki Abdülvahid'in Hasan'dan rivayet ettiğine göre riya, riyanın kökeni övülmeyi sevmektir. O esnada camide uzun boylu, saç ve sakalı beyazlamış, beli bükülmüş biri önünde bir seccade yanımızda namaz kılıyordu. Riyanın aslı övülmeyi sevmektir dediğimizi duyunca öyle bir bağırdı ki ruhunun çıktığını zannettik. Sonra eğildi ve camideki kumları alarak başına savurdu. Vay benim başıma gelenler, vay halime, kırk senedir burada ibadet ediyorum. İnsanların beni övmesini sevdiğim için bu gücü buluyorum dedi. Osman bunları söyleyen kişi kırk seneden sonra Allah'a dönüp tevbe etti dedi. Demek ki kardeşler aslında şirkle eşdeğer olan bu riya, tağutları reddetmekten yerine göre tağuti meseleleri öğrenmekten daha önce gelir desek yanlış söylemiş olmayız. Çünkü riya gizlidir. Yani çoğu insan riyanın farkına varmayabilir, varmaz. Riyayı bertaraf etmek için demek ki bu rivayetten anladığımız birinci mesele insanları yüzüne karşı övmeyeceğiz. Başka rivayetlerle değerlendirdiğimiz zaman Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın sizi bir kişi övdüğü zaman, methettiği zaman yüzüne toprak atın diye buyuruyor ya. Ve gerçekten insan övülmeyi çok seviyor. Yani bu fıtratında var. Birisi bizi övdüğü zaman sabahlara kadar, sabahtan başlasa övmeye, akşama kadar övse herhalde yemek yemeye bile zaman ayırmayabiliriz. Yani devam etsin adam. Rahatsız olmayı bırakın, adam devam etsin deri. Adam bizi övdükçe sanki bizim kariyerimiz artıyor. Sanki bizim makamımız artıyor. Allah bizden uzak eylesin. Yani hepimizde vardır kardeşler, olabilir yani. Onun için bunun yolu da ilimle haşır neşir olmak, sürekli nefsimizi kontrol altına almak, sürekli ibadetlerimizi çoğalttıkça kendimizi yetersiz görmek. Yani korkuyla ümit arasında olmak. Eğer niyetimiz bu olursa bizi yüzümüze karşı övseler bile Allah'ın izniyle bu riyaya bulaşmayız diye düşünüyorum. Ama yine de usule dikkat etmemiz lazım. Birbirimizi yüzümüze karşı çok övmememiz lazım. Birbirimize karşı övmeye bırakın, biz kendimiz anlatıyoruz kendimizi saatlerce. Halbuki Müslümanı yaptıklarından dolayı kendisi değil de başkaları anlatsa faydası, faydası olur. Başkaları da kendi takvalı olan, takva yolunda olan, Allah Azze ve Celle'ye zikriyle, ibadetleriyle, nafilelerden kastediyorum. Böyle insanları kendisine değil de başkalarına anlatmak lazım. Örnek olsun diye. İşte falanca falanca kardeşimiz sabahtan akşama kadar çalışmasına rağmen işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Efendim kendisini ilme veriyor, İlimden kendisini uzaklaştırmıyor. Çalışırken yorulmasına rağmen nafile ibadetlerle meşgul olduğunu görüyorum falan filan gibi arkasından, arkasından söylemek lazım. Ama yine burada da Allah korusun yine bizde şöyle bile olabilir. Gösteriş yapıyor ya. İşte insanlar görsün diye şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Yani her konuda kendimize uygun bir şey buluyoruz. Bu bizim dilimiz var ya. Dil sürekli zarara sevk ediyor bizi yani. Allah muhafaza. Bir de riya ile ilgili bazen zaman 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 sizlere anlatıyorum ama yine de duymayanlar vardır hesabıyla gündeme getiriyorum yine. Adamın birisi kalkmış gece on ikide uyanıyor, abdest alıyor, şöyle perdeyi açıyor, bakıyor, diyor ki herkes uyuyor diyor. Herkes uyurken ben diyor gideyim de mescitte diyor bir namaz kılayım. Gidiyor mescide, mescidin içerisine giriyor, namaza başlıyor. Normal kılıyor namazı. Yani yavaş kılmıyor. Tadil erkan üzere kılıyor ama normal kılıyor. İkinci rekatta ayakta bir ses duyuyor arka taraftan. Mescidin arka tarafından bir ses duyuyor. Bu bir rekat bitmek bilmiyor yani. Uzatıyor da uzatıyor. En nihayetinde işte oturuyor, selam veriyor, arka kapıya bakıyor. Ses duydu ya. Öbür tarafa bakıyor. Ne sağda kimse var, ne solda kimse var. Ya bir ses duyduk. Kalkıyor, mescidin arkasına geçiyor. Mescidin avlusuna bir bakıyor ki köpek girmiş içeri. Kapıyı efendim ses çıkararak mescidin içine girmiş. Yine adam iyi bir adam. Yani kendine ders çıkarmış. Vay nefsim vay diyor. Gece on ikiden sonra diyor herkes yatarken beni diyor kaldırdın, köpeğe ibadet ettirdin diyor. Yani tövbe ediyor. Bir de yine şeye nispet ederler, Mevlana'ya nispet ederler. Müritleriyle beraber camiye gitmiş sabah namazına. Sabah namazından çıkınca müritlerinden birisi demiş ki, Üstad demiş, ne mutlu bize. Herkes uyurken bak biz demiş Allah Azze ve Celle'ye kulluk yapıyoruz, ibadet yapıyoruz. O da demiş ki keşke onlar gibi sen de uyuyakalsaydın da bu sözü söylemeseydin. Yani niye anlattım bu iki hikayeyi, iki şeyi, kıssayı hisse alalım diye. Yaptıklarımızla övünmemeyi öğrenmemiz lazım. Çünkü melekler zaten yazıyor. Allah'ın rızasını gözeterek bir amel işleyen bir insan başkası kabul etse ne olur, etmese ne olur, met etse ne olur, etmese ne olur, ne olur? Ne olacak yani? İşte nefis Allah'tan, Allah'a kulluktan uzaklaştırıp başka yerlere sürüklüyor bizi. Yani en, en, en önemli olan itikat konularında sağlam, kavi dururken ama en basit bir meselede Allah muhafaza şirke doğru sürüklenebiliriz. Onun için bu dini her yönüyle, her alanıyla meşgul olmamız lazım. Sadece tevhidi meselelerle, sadece tağuti meselelerle, ilah, ibadet, Rab, din, Belam, müstekbir, Firavun, bunları elbette ki hiç terk etmeyeceğiz. Ama bunlar üzerinde dururken ey muvahhid sayfayı bir çevirmemiz lazım yani. Ne zaman ibadet edeceğiz? Allah'a zikrimizi ne zaman artıracağız? Allah'a nafile olan ibadetleri, Allah'a yaklaşmamız gereken nafile ibadetleri ne zaman gündeme getireceğiz yani? Onun için Mücadeleye, nefsimizle mücadeleye devam edeceğiz kardeşler. Amir bin Abdikal şöyle derdi. Allah'ı öyle bir sev, sevgiyle sevdim ki onun sevgisi bütün musibetlerimi kolaylaştırdı. Her hadisede beni memnun etti. Onu sevdikten sonra nasıl sabahladığım, nasıl akşamladığım hiç önemli değildir. Yani Allah Azze ve Celle imtihan gereği hastalık verir. Efendim hatta Allah muhafaza yani kaldıramayacağımız şeyler de dertler de verebilir. Kaldıramayacağımız yükü vermez bize de biz kendi nefsimize göre konuşuyoruz yani. Yani bu rivayetten de yani her geleni, her geleni Allah Azze ve Celle'den bilmek. Tabi bu bazıları gibi bütün şerleri de hayır görmek manasında değil. Yani ilmi olarak değerlendirdiğimiz şerlerin hepsini bilmemiz gerekir. Yani şöyle e, anlamamız gerekir bu rivayeti. Hasta oldun, yataklara düştün. İşte burada Allah'tan gelene memnuniyet, hamd etmek yani. Şükretmek değil tabi hastalığa. Hamd etmek, şükür artırır kardeşler. Hamd etmek de eğer mesela bir hastalığa hamd edersen ne, ne demek istiyorsun? Ya Rabbi bulunduğum hale hamd ediyorum. Daha beteri olabilirdi. Ama Ya Rabbi sana şükürler olsun dediğin zaman çoğaltma yönünde istemiş oluyorsun. Şükür manasını. Bazı alimler bu şekilde yorumluyor bu bu kelimeleri. Allah Azze ve Celle Rum suresi yirmi ikinci ayette gökleri ve yeri yaratması, dilleriniz ve renklerinizin değişik olması da onun varlığının delillerindendir. Ebu Abdullah Amr İbni As radıyallahu anh şöyle dedi. Muhammed Aleyhisselam gizli değil açıkça şöyle buyururken dinledim. Akrabam olan falan oğulları ailesi benim dostlarım değildir. Benim dostlarım Allah ile ona kulluk eden müminlerdir. Fakat ötekilerle aramızda akrabalık bağı bulunduğu için kendileriyle ilgimi kesmeyeceğim diyor. Yani bakın burada da güzel bir öğreti veriyor. Yani yine burada benim dostlarım aynı anne babadan olma kardeşim veyahut da akrabalarım değil. Aynı dine bağlı olduğum kişiler benim dostum diyor. Çünkü ahiret açısından önemli olan bu. Aynı dine bağlı olursan aynı dine bağlı olduğun kişilerle beraber Rabbim bütün müminleri nasip etsin. Cennette buluşacaksın. Ama iman eden bir diyelim ki iman eden bir kardeş cennette, iman etmeyen, imansız ölen öbür kardeşi cehennemde. Yani bakın ebedi artık birbirlerini göremeyecekler. Ahirette bu dünyada iki ayrı yolda yürümüşse, annesiyle de babasıyla da amcasıyla da kardeşiyle de yürümüşse, ayrı yollarda yürümüşse, burada dünyevi konularla alakalı ona o şekilde usul e, efendim ortaya bir yol koyacak. Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam çok güzel bir şekilde burada ifade etti. Yani benim dostlarım Allah'ın dostları olan dostlar benim dostlarım diyor. Akrabalarım değil, amcam değil, dayım değil, teyzem değil, kardeşim değil. Ha, onlarla da irtibatımı kesmem diyor. Yani bakın burada büyük bir sünnet çıkıyor önümüze. Yani bizim gibi düşünmüyor diye, iman etmedi diye, tağutları reddetmedi diye bu insanları ne yapıp ne yapmıyoruz? Kaldırıp bir kenara atmıyoruz. Bunları hiç görmezlikten gelmiyoruz. Bunlarla ilişkilerimizi sünnete uygun bir şekilde devam ediyoruz. Yani bir de burada ne yapıyor kardeşler? Hem yukarıda okuduğum ayetle bu rivayeti birleştirdiğimiz zaman ırkçılığı da kaldırmış oluyoruz. Irkçılık meselesinde bazen zaman zaman söylüyorum. Mesela kavmiyetçilik yönüyle ırkçılığı Aş, aşabiliyor Müslüman kardeşimiz. Kavmiyetçilik, yani Türklüktü, Araplıktı, efendim Çerkezlikti, şuydu buydu falan. Bunu aşmış. Vatan ırkçılığını da aşmış ama ben acizane kendi düşüncem aile içi ırkçılıklar var bir de. Aile içi ırkçılıkları aşmak önemli. Veyahut da arkadaşlık ilişkilerindeki ırkçılığı aşmak önemli. Nasıl aşabiliriz bunu? Mesela en sevdiğim bir insan, en sevdiğim bir insan var. Bir de başka biriyle tartışmışlar. Hele hele de mesela diyelim ki sevmediğim bir insanla sevdiğim bir insan tartışmış. Biri de geliyor bunu sana anlatıyor. Diyorsun ki işte sevmediğin insana suç buluyorsun hemen. Bu yapmıştı. Bu öyle yanlış yapmasa öbürü diyor bunun şeyini efendim bu şekilde davranmaz. Yani sevmediği insana hemen yükü yüklüyor. Veyahut da bir akrabası, bir akrabasıyla başka birinin arasında geçen bir ilişki, bir anlaşmazlık, alışveriş olabilir, kavga olabilir, gürültü olabilir vesaire. Burada adil olmak. İşte ırkçılığı burada aşmak önemlidir. Kavmiyetçiliği bertaraf etmek, kavmiyetçiliği reddetmek benim anladığım bu dinden, İslam'dan buradan başlıyor kardeşler. Ki Kur'an'a uygun olanı da bu zaten. Allah Azze ve Celle demiyor mu? Bir kavme kininiz, kızgınlığınız sizi adil olmaktan alıkoymasın diyor. Bugünkü sorunların başında bu geliyor desek efendim abartı olmaz. Adaletli olma yönünde değerlendirdiğimizde karşımızdaki kim olursa olsun, evladımızla başka düşmanımız aralarında bir anlaşmazlık varsa sana geldiği zaman adil olarak hüküm vereceksin. Sen haklısın, sen haksızsın. Bir de Nasrettin Hoca'ya nispet ederler. Herkese haklısın diyor ya. O geliyor anlatıyor derdini, haklısın. O geliyor o, e, o da anlatıyor derdini. Sen de haklısın diyor. Üçüncü kişi diyor ki ya hocam birisi geldi anlattı haklısın dedin. İkincisi geldi öbür davalı anlattı haklısın dedin. Bu nasıl oluyor? E sen de haklısın diyor. Yani haklısın demenin sonu yok. Onun için kim haklı kim haksız ortaya koymak Kur'ani bir zaten görevimizdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnsan dostunun yaşayış tarzından etkilenir. O halde her biriniz dost edineceğiniz kişiye dikkat etsin. Yani İslam'ı yaşamayan, dini yaşamayan insanlara mutlaka kendin gibi yapma mücadelesine girişeceksin. Eğer bu niyetle ilişkiye girmezsen kısa zamanda onun gibi olursun, farkına da varmazsın. Devamlı kalbin beraber olduğun, tebliğ ettiğin veyahut da iş yerinde veyahut da akrabalarınla veyahut da dostlarınla sürekli kalbinden Allah Azze ve Celle'den yardım isteyerek diyeceksin bunu hidayete, bunun hidayetine vesile olma. Eğer bunu kalbinden bir an çıkarırsan gerçekten onun gibi olmaya başlarsın, onun gibi konuşmaya başlarsın, onun gibi oturup kalkmaya başlarsın. Allah muhafaza. Bunu da anlayamazsın yani. Değiştiğini de anlayamazsın. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İyi ve kötü arkadaşın hali güzel koku satanla körük çekenin haline benzer. Milk satan ya sana güzel kokusundan bir miktar mercanen verir, ya sen satın alırsın ya da hiç değilse onunla beraber olduğun sürece Güzel koku koklamış olursun. Körük çeken kimse ise ya elbisesini yakar ya da en azından körüğün kötü kokusu, kokusundan rahatsız olursun. Demek ki kardeşler, körük çeken demircileri, demircilerle beraber olduğumuz zaman, deminden beri anlattığım yani İslam'ı yaşamayan insanlarla beraber olduğumuz zaman, onlarla yan yana olduğumuz zaman bile sürekli esansımız yanımızda olsun. Esansımız derken sadece kokudan bahsetmiyorum. Yani İslami anlayışımız, dini anlayışımız. Hem kendimiz güzel kokalım hem de yanımızdaki o körükçü demirciyi, e, efendim üstü başı o kirpas olan, yine maddeden bahsetmiyorum, onun inancından, onun amellerinden bahsediyorum. Ona örnek olalım. Allah Azze ve Celle yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizleri kendisine dost olmayı, dostlarıyla da beraber olmayı, dostlarını sevmeyi bizlere nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel agibetu lil muttaqin ve la udvane illa ale zalimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.